Gülnihal, gözlerinin meftunuyum Gülnihal, nazar kıldın can evime ansızın. Sevdalığın yüreğime sığmadı, alev alev girdi gönlüme sızın. Yüreğime hançer vurdun belalı, düşlerime köprü kurdun sevdalı. Bir ucundan senle tuttum sonsuzun, gözlerinin meftunuyum Gülnihal. Ak çehrenin tutkunuyum Gülnihal, gül kokulu bahar gözlü Gülnihal. Aşk yükünü üzerime yükledin, doladın da bahaneler diline, dertlerime nice dertler ekledin, ayrılığın tahammülü bitirdi. Çektiklerim beni senden yitirdi, aşk bedel can vermemi bekledi, gül kokulu bahar gözlü Gülnihal, kar beyazı melek yüzlü Gülnihal. Al canımı senin olsun Gülnihal, adak verdim sevdan için ben sana. Al silahı çek tetiği vur beni, şakaklarım batıversin alkana. Tutuşturdun kalbimi korlu bir kömür, can dayanmaz sensizliğe bir ömür. Öyleyse gerek yok ki bu cana, al canımı senin olsun Gülnihal. Yollarında bu can olsun Gülnihal. Beni özden yaraladın Gülnihal, sevdalıktan kurtulmadı hiç başım. Başım alıp ötelere kaçsam da aktı durdu içerime gözyaşım. Yar vuslatın göklerime sığmadı, kavlin düşlerime bir gün doğmadı. Kirmanlar da aşk eğirdi nakkaşım, beni özden yaraladın Gülnihal. Ak bahtımı karaladın Gülnihal. Celalettin Kurt.